Asit zehirlenmelerinde kişiler kusturulmamalı, onlara ağızdan bir şey verilmemelidir. Zehirlenen kişiler sağlık kuruluşlarına ulaştırılmalıdır. Asetik asit, hidroklorik asit ve sülfürik asitlerin deriyle temasında bol miktarda suyla deri yıkanmalıdır. Asit bulaşan giyecekler ise çıkarılmalıdır. Bazların deri ile temasında da bol miktarda suyla deri yıkanmalıdır. Asit ve bazların göze sıçraması halinde göz derhal bol su ile yıkanmalı ve vakit kaybetmeden sağlık kuruluşuna gidilmelidir. Fosil yakıtlar yandığında karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit gibi gazlar havaya karışır. Bu gazlar havadaki su buharı ile tepkimeye girerek karbonik asit, nitrik asit ve sülfürik asiti oluşturur. Fosil yakıtların çok fazla yakıldığı yerlerde yağmurlar asidik özellik gösterir. Asit yağmurlarının yağdığı bölgelerde ormanlar yok olur. Asit yağmurları tarihi binalara ve eserlere zarar verir. Göl ve akarsulara karışarak balık ölümlerine neden olur. Araçların kaportalarında aşınmalar meydana gelir. Ayrıca asit yağmurlarının topraktaki mineralleri çözmesi sonucu toprak mineral bakımından fakirleşir.
Asit yağmurlarını önlemek için fosil yakıtların kullanımı azaltılmalı, fabrika bacalarına filtre takılmalı, araçların egzoz gazları kontrol edilmeli, kömür yerine doğal gaz kullanılmalıdır. Yeşil alanlar ve ormanlar artırılmalı, kış mevsiminde yapraklarını dökmeyen ağaçlar tercih edilmeli, yenilenebilir enerji kaynaklarına önem verilmelidir.